Şimdi e, geçelim Ayhan Bora Kaplan'a. Bunlar yani birbirine benzeyen şeyler.
Benzeyen ilişkiler ağı da var, öyle şey değiller.
Yani evet, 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 evet.
Yani Ayhan Bora Kaplan da o Sinan Ateş olayının bir yerlerinde.
Evet. Şimdi e, dokuz polis müdürünün görevden alındığını, idari soruş, pardon, açığa alındığını, görevden değil, açığa alındığını öğrendik.
Açığa.
Ee, yine T yirmi dörtten Asuman Aranca'nın haberiyle isimleri de belli oldu diye yazılmış. İşte e, Ankara Asayiş Şube Müdürü, Pasaport Şube Müdürü Ankara, Ankara Kazan Asayiş Şube Müdürü, Suç Örgütleri Ekipler Emiri Başkomiser, Organize Ekipler Komiseri, Eski Organize Şube Ekipler Amirliği'nde görevli polis memuru. Bunlar açığa alınmış Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında. Bunlardan biri Onur A. Organize Ekipler Komiseri bu. Onur A. Ee, Kürt Ahmet olarak bilinen Ahmet Turgut'un yeğeni Şahin Turgut'u bir restoranda darp ettiği iddiasıyla yargılanıyormuş bu zaten. Ee, ve bu polis, aynı polis bir dönem eski Ankara Emniyet Müdürü, yani Süleyman Soylu'nun bakan olduğu dönemde Ankara Emniyet Müdürü olan Servet Yılmaz'ın da özel kalem müdürüymüş.
Özel kalem. Özel kalem.
Özel kaleminde çalışmış. Özel kalem müdürü haberde kaleminde çalıştı diye yazılmış. Bu da çok acayip. Yani şimdi bu kadar polis müdürü, bunlar bir de rütbeli polisler çoğunluğu yani. Hani şey değil. E, sıradan polisler değiller.
Sıradan değil. Evet.
Rütbeli polisler. Bu kadar polis bu işin içindeyse bunun yani siyasi ayağının olmaması mümkün değil. Mehmet Bey, mümkün değil yani.
Ya ay,
Hukukçular hayatın olağan akışına aykırı derler ya.
<laughs> aynen öyle. Ya Ayhan Bora Kaplan Ankara'ya çökmüş.
Hı.
Çökmüş. Bir, bir yere çökmek için sizin işbirlikçileriniz olacak. Yargıda işbirlikçileriniz, poliste işbirlikçileriniz, siyasette işbirlikçileriniz. Hiçbir yere çökemezsiniz eğer bunlar yok ise. Hiç hiç böyle bir dükkana bile çökemezsiniz. Bu zat bütün Ankara'ya çökmüş, barlara çökmüş, gazinolara çökmüş. Ee, böyle bir ara şöyle şeylerde, neyse onu söylemeyeyim.
Onun için o irin, irin akacak. O dosya asla orada durmayacak. E, Ali Yerlikaya'yı da desteklemek lazım bu konuda. Ali Yerlikaya e, durmuyor, devam ediyor. O çetelere e, operasyonlar da sürüyor. Öyle Süleyman Soylu'nun dediği gibi olmadı. O polisler de tespit ediliyor yavaş yavaş. Giderek e, şey yapılacak. Daha çok polis e, tespit edilecektir. O, daha çok o e, sümen altı edilmiş suçlar var, işlenmiş suçlar. Onlar gün yüzüne çıkacaktır. Ne kadar değil mi iyimserim? İnşallah, yani temennim. Ee, onun için e, o yazılanlar doğru. Bunlar hepsi.
FETÖ'nün, FETÖ'nün her şeyi ortaya çıktı. Bir tek siyasi ayağı ortaya çıkmadı Mehmet Bey.
Yani işte bu da inşallah öyle olmaz ya. Bu şey yani e, Olcay'ı nasıl hani milletvekili yapmadılar. Şimdi burada da hani bu A K P kongresinde biliyorsun Binali Yıldırım'la Süleyman Soylu'yu şey yapmadılar. Hiçbir şey yapmadılar.
Tasfiye ettiler.
Tasfiye ettiler. Hani e, siyaseten cezalandırma yolunu seçtiler. E ama yani e, konuşulacak. Asla bunlar hani üç beş gün konuşulup geçilecek şeyler değil. Ya on ay oldu Sinan Ateş. Hiç gündemden düştü mü ya?
Evet, yani işte biraz gerilerde kalıyor ama sonra evet, bir de bunu, bunu tabii bunu takip eden gazeteciler var yani.
Düşmedi. Bir şeyler oldu. Bir şekilde biz bunu konuşacağız.
Bu, bu meselenin peşini bırakmayan gazeteciler var.
E, siyasetçiler de var. Bugün araştırma ko e,
Siyasetçiler de var. Siz varsınız. Şimdi Mehmet Bey, e, Tolga Şardan'ın yazısında Ayhan Bora Kaplan soruşturmasına ilişkin de, yani Ayhan Bora Kaplan'a ilişkin daha doğrusu çok acayip bilgiler var. Şöyle, e, Yüksel Kocaman, Yargıtay üyesi. Yüksel Kocaman işte Ayhan Bora Kaplan'dan rüşvet aldığı iddia edildi. Lüks bir ev, ondan sonra lüks bir araba aldığı iddia edildi. Operasyonun Süleyman Soylu'ya yönelik olduğunu söyledi. Bu rüşvet iddialarını reddetti. Sonra bu haberlerin hepsine erişim engeli getirtti vesaire. Duruyor ama. Yani Yargıtay'daki koltuğunda oturmaya devam ediyor Yüksel Kocaman. Şimdi Tolga Şardan Yüksel Kocaman döneminde Ayhan Bora Kaplan'a verilen takipsizlik kararlarının listesini çıkarmış. Yani takipsizlik kararı ne demek? İşte bir suç duyurusu yapılıyor. Savcı, savcı onu inceliyor.
gerek yoktur diyor.
Diyor ki bunda bir şey yok diyor.
Suç yoktur orada.
Evet. Ee, şimdi Kocaman döneminde bir dava bir dava açılmış, yedi dosyada takipsizlik verilmiş. yedi dosyada takipsizlik verilmiş.
Allah Allah.
Toplam e, bugüne kadar Ayhan Bora Kaplan hakkında Ankara Adliyesi'nde kırk altı soruşturma yürütülmüş. kırk altı. Bunlardan takipsizlik verilen dosya sayısı on altı, ek takipsizlik verilen dosya sayısı dokuz. Ek takipsizlik ne demek? Sonradan verilen mi demek? Ek takipsizlik.
Bilmiyorum.
on dördünde dava açılmış. on dördünde. Kaplan'ın gözaltına alınıp yargı mensuplarıyla bağlantılarının konuşulduğu şu günlerde H S K müfettiş marifetleri, mar, müfettiş marifetiyle takipsizlik kararı verilen dosyaları incelemesinde fayda olabilir diyor Tolga Şardan. Yani
Yani böyle bir şey var mı? E, müfettişler düşünüyor mu? Yoksa ha fayda olabilir diyor.
evet ya bir bakın diyor. Yani takipsizlik kararı verilen dosyalar kimin zamanında alınmış? Dosyada hangi savcının imzası var? Hangi savcı takipsizlik kararını almış? Bence bunu H S K incelemeli diyor. Bunun üzerinden de o kararı alan savcı kimse onun Ayhan Bora Kaplan'la ilişkisinin ne olduğuna ilişkin bir bakılmalı diyor.
Doğru söylüyor. Öyle yapılmalı.
Bir ayrıntı daha var. Bu çok, bu da çok ilginç. Yani bir sürü <laughs> ilginçlikler var da bu da çok ilginç. Şimdi Muhammed Sağ diye bir iş adamı var. Bu Ayhan Bora Kaplan işte benim
Bence asıl ilginç olan bu.
evet dükkan al, işte bir dükkan almaya çalışıyor.
Yani
Ondan sonra o oydu değil mi bu?
Antalyalı bir iş adamı bu. O Antalyalı bir iş adamı. Ankara'da bir zincir, marketler zinciri almaya çalışıyor.
Evet.
Adamın parasına, arabasına, çeklerine çöküyorlar.
Çöküyorlar.
Çöktükten sonra bir de e, karısını ve çocuğunu da tehdit ediyorlar.
Tehdit ediyorlar.
Elinden vekaletler alıyorlar falan. O da garibim gidiyor, her Türk vatandaşı gibi, Antalyalı zaten, Antalya'da yaşıyor. Gidiyor Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına bir dilekçe veriyor.
Ankara'da, Ankara'da.
Ankara'ya gönderilmek üzere anlatıyor başına gelenleri, o gaspları, çökmeleri anlatıyor ve dosya o Antalya ile Ankara arasında yok oluyor.
Hı. Buharlaşıyor.
Buhar, buhar olup havaya karışıyor. E şimdi bunun sorumlusu kim? A,
A- Adliye kayıtlarında gözükmüyormuş bu.
evet, bu, bu bile fecaat.
Yani hani devlette evrak kaybolmaz diye bir şey var ya.
Kay
E, kaybolmuş.
evet, kaybolmuş. O büyük güç, çöken güç, arkadaş kaplan gibi bir arkadaş var. Demek ki eli ta oralara uzanmış. Kaplanlar öyledir, yırtıcı, saldırırlar. <laughs> Yok etmişler.
Yani takipsizlik verildiğine dair bir kayıt da yok. Ya hiç işlem yapılmıyor.
Hayır, müracaat hiç işlem yapılmaz.
Müracaat da yok.
Müracaat da yok ama bu arada adamın iki arabasına el koymuşlar. Bütün elinden çekleri almışlar, dövmüşler, arabanın bagajına koymuşlar. Adam emni, Ankara Emniyetine şikayete gitmiş. Ankara Emniyetinden gizli eller e, şikayetine gittiği Ayhan Bora Kaplan'la Serdar galiba yanında öteki şeyle beraber bir bakıyor ki şeyde emniyetin garajında karşılaşıyor. Düşünebiliyor musunuz adamdaki korkuyu, bir yani bir empati yapalım ya. Adam şikayet edecek, emniyete gidiyor. Emniyetin garajından adamı yakalıyorlar. Orada bir arabanın bagajına sokuyorlar. Bunların hepsi ağır cezalık suç. Ve adamı götürüyorlar, işkence yapıyorlar. Ve bu nerede oluyor? Bu arkadaşın başsavcı olduğu Ankara'da oluyor. Bu arkadaşın Ankara Emniyet Müdürü olduğu Ankara'da oluyor. Bu Zat-ı Şahane'nin İçişleri Bakanı olduğu Türkiye'de oluyor. Gerçekten olan şeyler var. Düşünebiliyor musunuz? Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün garajından adam kaçırmak, adam dövmek, silah çekmek, bagaja adam koyup işte adam kaldırmak. Ne demek ya? Ya ne demek ya?
Yani şimdi bir vatandaş bütün ömrü billah canından dişinden artırıp e, biriktirdiği parayla bir dükkan, o, bu Muhammed Sağ için söylemiyorum, bu hali vakti yerinde birisi herhalde, çünkü o dükkanlar çok pahalı.
Aynen.
E, ama bu da çok büyük para kaybetmiş yani. Yani şunu demeye çalışıyorum, bir şey alacaksınız, bir ev alacaksınız, bir dükkan alacaksınız, tesadüf etti bu işte mafyaya denk geldiniz. Şimdi bu, buradan anlaşılıyor ki, anlaşılan şu ki bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Ankara'da benim hakkımı arayacak savcılar, hakimler var diye düşünemez.
Düşünemez asla.
Düşünmesin zaten yani.
Düşünmesin.
Çünkü yani adam suç duyurusu yapmış, benim malıma çöktüler diye evrak kaybolmuş.
Tabii tabii.
Yani bir hiçbir işlem yapılmamış.
Ya evrakı kaybol.
Evrak yok ortada yani.
Emniyetin garajından kaçırılmış. Aynı adam bu.
Evet, emniyetin garajından kaçırmışlar.
Yani bu olamaz bir şey. Ondan sonra da e, arkadaşlar şey, anlı şanlı savcılar işte şey, dosyaya yasak karar. Sen neredeydin? Bey savcı, sen neredeydin bunlar olurken? O sana gelen dilekçe niye gelmedi? Niye ortada buhar oldu, yok oldu? Hiç mi merak etmedin?
Neredeymiş? Melih Gökçek'in ona tahsis ettiği lojmanda oturuyormuş.
Ne işi var? Şey mi, Melih Gökçek Adalet Bakanı mı? Melih Gökçek Adalet Bakanlığı'nın işte lojmanlarından sorumlu devlet bakanı mı? Ne işi varmış?
Evet.
Melih Gökçek Ankara Belediye Başkanı.